Amerikan yolum diyor.
<laughs> Herkese selam. Bahçeye geldik arkadaşlar. Geçen hafta uçurduğumuz yavrulardan taklayı çevirenleri uçurduk ki iki tane yabancı kuş geldi diyecektim. Şu tarafa gitmişler. İki tane yabancı kuş geldi. Ee, iki tane yabancı kuş geldi. Yakınlarda kuş uçuran kimse yok. Komşularımızı da aradık sorduk. Onlar neymiş? Ee, şimdi bakalım ineceklermiş. Öyle yüksekte uçuyorlar biraz daha bizimkilerden. Babam Urfalı gibi diğer taklayı çevirmeyen yavrular da bıraktı şu an.
Urfalı'ya mesela.
Yere kanatsız kuş bırak baba.
Bak şu aklı senin ya.
Taklayı çift çift atan mı?
Taklayı atma ne? Hava değiştirmiyor. Dönüyor. Mübarek atmacı olur.
Bakın biri kaldırmış gene kafayı kuşlardan. Baba yere kuş bırak baba. Baba yere kuş bırak baba. Arkadaşlar şimdi işte bir öyle bir kaçak videosu olsun dedim. Normalde e, çalışıyorduk. Şöyle kardeşimi göstereyim hemen. Amerikan yolum. Kuyruk bırakıp sırtı yoluyor. Dediğim gibi bu horozların bir kısmını yiyoruz biz. E, kuru yolum yapıyorduk. Öyle bir şey olunca kamerayı çıkarttım işte. Çekim yapalım diye. Baba yere kuş. Kuşun bir kısmının yere inmesi lazım artık. Çekil oradan da sen.
Gel gel gel.
Bak bunlar indirir sonra bahçe kuşun çıkmasın.
Çıkartabilirim. Ne olacak olacak?
Ya niye indiriyor o zaman adam kuşunu? Kendi indirsin.
E, olsun. Kuşunu indirdik dedik. Ha indi böyle. Evet bu tarafa nasıl? Erkeğim şu şey lan. Kırmızı lan. Çıkar gelme.
Arkadaşlar Kırıkkale'de tabirler başka. Babam kırmızı diyor ama inince görürsünüz kırmızı değildir o kuş.
Evet yani evet.
Dursun ya bir şey olmaz. Benim akkuyruk uçuyor. Yüksekten uçuyor hem de. Şey yapma. Arkadaşlar kamerayı nereye tuttuğumu da bilmiyorum. Kaçağın birisi indi arkadaşlar.
Kırmızı gelmiş.
Hmm, boz takkalı o benim.
Takkalı benekli.
Şeyse. Sarı beksiymiş.
O değil, benim istediğim inmedi ya.
O nerede?
Arap akkuyruk vardı.
Gel lan araba gel. Yanı bu yana gel. Bak kafanı yorma. Niye kafanı yoruyorsun?
Ben kafamı yorarım baba. Arap akkuyruğa bakacaktım ama kırkanadı var diyordum.
Kırgana da vardı ya o biraz yüksek uçuyor o işte. Yerde var mı? Bak var mı? Bak kuyruk. Yerde yok.
Yok baba inmedi ki. Arkadaşlar bir tane kaçak tuttuk.
Daha tutmadı. Yerde dur bak. Kümese koyuyor.
Daha doğru kümese koymadan tuttuk demeyelim. Sonra kaçıyor. Sonra borçlu çıkıyor tutmadan. <laughs> Üstüne gitme, az bir hayvan soluklansın. Arkadaşlar bizim baba erkeklerden bir tanesi bu. Sakat demiştim geçen, hatırlarsınız. Kanat sesi sıfır. Beli kırık çünkü. Bizim bu altı saat yedi saat uçan Arap da havada.
O uçuyor daha da.
O sabah birden beri uçuyor. Saat kaç Mehmet?
Bilmiyorum abi.
Baba saat kaç? Saatin var mı? Bakabiliyor musun?
Saat üçü geçiyor. Üç saatte ben uçuyor.
Daha onun iki saat, iki, iki, iki üç saati var onun daha inmeye.
Akşama kalmasın diyor. Erken uçuyorum gene akşama.
Kışın uçurmakta sıkıntı yok. Havalar serin olduğu için ama
İndirmek de sıkıntı var.
Ama erkeğim herhalde.
yazın hakikaten kuş uçurmak çok sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Vakit yetmiyor.
Bana gelmiş lan.
Tam uçuracağımız zamanlarda da
Gel. Lan lan onu nerede gel?
horoz geldi bak. Getir onu da kesek. Bizim akkuyruk göklerden.
Ee, hiç bakar mıyım sen? Seni hiç affeder miyim? Ben hemen keserim.
He, gök değilmiş, bozmuş arkadaşlar. Arkadaşlar öyle işte. Ufak tefek mecbur yakalıyoruz böyle. Sahibine veriyoruz. Çocuklara veriyoruz.
Sarı kırçılmış.
Babam sarı kırçıl diyor arkadaşlar. Anlayan varsa sarı kırçıldan.
Sarı kırçıl.
Neyse benim kaybolan dişinin yerine sayayım ben o zaman. Dün kaybettiğim dişi, o da dişi.
Dişi zaten. Yavru dişi o. Tak kafasıymış.
Neyse onun yerine sayarım.
Senin ne oldu? Hangisini sanki? Kedinin yine sanki.
Yok lan, kedi yemedi. Dün kendi e, damızlık kuşu kaybettik ya.
Kaybettim.
Yatıktı biliyor musun?
Öbür Arap görünmüyor değil mi?
Orada sana kaynak makinesini getireceğim diye kümesin kapısını kaynattım.
Kalkma lan kalkma gel salak.
Hem aç hem uçmaya çalışıyor. Bak yem atma.
He?
Yem atma, yem atma.
Yem atmayayım mı?
Atma, boş ver. Karnlarını doyurma şimdi. Daha uçuracağım diye.
Uçacağın kaldı mı? Uç, uçan uçtan işte.
E yavruları uçuracaktın hani.
Ya uçtuk ya hemen gelin dedim.
Diyor sonraki. Ya ama işte o kuş için uçurdun sen onu. Hayvanın ürkekliği geçsin yerdeki. Girerse içeriye bakarız. Girmezse şey yaparız, dursun.
O, orada iki onu yere bile yakaladım.
Ulaş sakın havlama yavrum.
Ne oldu?
Seni tanımayan kuşlar var yerde.
Arkadaşlar bizim Arap. Bunu akşam indiririz inşallah. Arap aşağı geliyor değil mi sefere?
He.
O tele çarptıktan sonra tam bir...
Geliyor gene geliyor da o eskisi kadar değil yani. Geliyor az taklan geliyor. Eskiden beş taklan geliyordu, şimdi üç taklaya düşürdü.
O değil de o Arap akkuyruk nereye gitti ya? Onu çok merak ettim ya. Çok seviyorum böyle alalı renkli kuşları.
Gör, görünmüyor. Ben göremedim, kayboluyor. Ulan gel şimdi oraya bakalım.
Onu tutsaydık pazartesi bir çocuğu ziyaret edeceğim. Ona hediye ederdim ya.
Ha şunu vereyim bir çıkmış götür şöyle ver. Ben dünya suya şey, şeyci verdim. Bir götürdüm. Şu e, saltım yapan verdim.
Boyacıya mı?
Bir kırgıdır bir de şey benekli var bilmiyorum.
Arkadaşlar bizim de Araplarımız var. Mahzenlik Araplar. Bunları çok videoda gösteremiyoruz. Bazı kuşlarımızı hiç görmüyorsunuz. Bakın bu dişimiz eserli. Bu onun erkeği. O da yakında esere girer bu kadar sık olmuşlar. Bakın yürüyemiyor.
O çakal diyor, o uçurmuyor.
Bu da bizim baba bozlardan. Kalkma yavrum. Bunu, bu bozu da uçurmuyorsun değil mi uzun zamandır? Bu bozu da uçurmuyorsun uzun zamandır.
Uçurmuyor onları. Ona damıza ayırdım, uçurmuyor onları. Onu bugün sabah uçurdum dedim, yok uçurmadım. Öbür saat.
Ya bendeki bir tane çikolata takkalı yavrum var. Uçurmadım. Ya yavruluktan çıktı artık da. Hayvan kümese yumurtladı.
Bizim kuşlar hepsi indi miydi? Dokuz tane indi miydi?
İnmiştir ya. Olabilir, biz de kaybettik.
<laughs>
Kendi kuşumuzu mu tuttuk yoksa baba?
Evet.
Arap bir sefer yapsa da çeksek şu videoda. Hayvan yumurtadan kalktı dün.
Hı.
Ulan diyorum bu yatık Arap şey çikolata kiminmiş diyorum. Orada yanar döner diyorlar ya Ankara'da.
Ha.
Yatık çikolata kiminmiş diyor. Hayvan bir takla vuruyor olduğu yerde. Kümesin içinde kendi kendine oynamış.
Bir şey yapar mı? Olursa garanti ala şunu.
Tamam kapatırız abi. Çok yemleme de işte hayvan bir önce şeyini alsın.
Muradını aslında.
He bir soluklansın hayvan.
Şimdi köpek havla kalkar uçur. Uçar uçur.
Ya uçarsa da uçar. Bu şey tohumuna beş beş para mı sayıyormuş?
Ya önemli mi? Dişi mi kuş erkek mi?
Diş. Arkadaşlar şu bizim anaç beyaz herhalde. Anaç bu mu şu mu? Bu daha güzel duruyor.
Hı? Anaç beyaz hangisi?
Ayaklarına boncuk taksana bu ala.
Ben de bilmiyorum hangisi anaç beyaz. Ona kendi yuvası biliyorsun. Ben ayrı uçurduğum için ikisini beraber bırakmadım. Eğer şey erkek diyor bahçe o yavru beyaz erkek olursa var ya öbür beyaz olacak.
Yavru beyaz diş.
He?
Dişi.
Bahçe erkek diyor.
Bende bir beyaz erkek var, getireyim.
Bana kalırsa erkek yok. Bahçe da şey, erkek vereyim de yok. Beyaz erkek vereyim diyor yok.
Bendeki
Ne yapacağım şu kuş yok. E o zaman yerine de iki tane kuş bana diyor olurdu. Bak o zaman olur.
mantıklı. Bu alttan ak kuyruğu olan sarı mı bu?
Onun yavrusu.
Arkadaşlar burada sarı diyoruz. Siz boz benekli diyorsunuz. Biz sarı diyoruz buna.
Bir sarı benekli diyor.
Gel.
Uçurduğumuz kuşların çoğu zaten boz, boz dumanlı, sarı, sarı benekli. Yani sarı dediğim işte bizim buranın sarısı. Dumanlı, paslı, puslu, kirli, Arap çek bir tane de alayım şu videoya seni be.
Buradan bir çıkacak araba gelir çekersin bak.
Biz de altında duruyoruz ki hayvan gelemesin diye.
Aynen ondan, ondan gelmiyor bak. Vay anam hadi şuraya gidersek.
Arkadaşlar size video çekeceğim diye Mehmet'i yakalayamayacağız şimdi. Mehmet horozun birini yoldu. Ben kendi horozumu yolamadım.
Arap kayboldu.
Arkadaşlar şöyle yapalım. bin abone olmamıza çok az kaldı. Ee, bin aboneye özel bir çift buradan yavru.
Geç lan kaldırma lan.
Kalkan gidiyor baba.
Kalkan senin şu bozuk eşi bak. Demin diye. Onu sen kaldıramam bak.
Hmm.
Şimdi kendi kalktırıyor. Bugün uçurdum onu yarım saat uçurdum.
Bu damızlıklar uçacağım diye çabalıyor ama antrenman versen uçar bunların hepsi.
Uçar da ben uçurmuyorum. Kaybederim diye korkuyorum bunları. Alttan yavru atıyor bak görüyor musun? Onu uçurmuyorum.
Ya kanatlarını kessen mi böyle hayvanlara zarar mı veriyorsun?
Kedi yiyor o zaman.
Kedi mi yiyor?
Kanını kesim kedi. Da yiyor. Kanını kesim kedi yakalıyor.
Kedi. Arkadaşlar şöyle bir şey söylüyordum tam. Bu videoda bin aboneye özel bir video olsun. Bu videonun altına yorum yapın. Diğer videolarımın altına da yorum yapın. En çok videoya yorum yapan, en çok beğenilen yorumu yapan arkadaşa bir çift buradan, bir çift de benim terastan size iki çift yavru hediye edelim. Ee, bin abone olduğumuz gün e, şanslı kişiyi açıklayan videoyu da yapacağım. Yani çekiliş gibi değil zaten. Herkes kendi şansını kendi belirleyecek. Yorumu yapın. Eşinize, dostunuza, arkadaşınıza söyleyin. Girip beğensinler. Ee, en çok beğenilen yorumu yapan bu videonun altına kişiye bir çift buradan, bir çift de terastan, yani bir çift paslı puslu, bir çift de buradan böyle oyunlu oynayacak kuş hediye edelim.
Bozdu cüzdanı.
Bin abone günü çekilişimiz bitsin, yani hediyemiz. Çekiliş değil bu. O şekilde yapalım bu videoyu. Böylelikle de kapatalım. Yalnız şöyle basit bir şartımız var. Bütün videolarımı beğenip yorumlamak şart arkadaşlar. Sadece bu videoya yorum yaptım, bıraktım, geçtim olmaz. Bu videonun altındaki beğeni alacak yorumunuz. Diğer videolara da yorum yazın. İçinizden geçen bir şeyi yazın.
Aha. Bizim beyazlardan anaç olanı kaldırdım bu sefer.
Onu da uçuruverdim bak. O şimdi gelir kümese girer öyle.
Yumurtası mı var?
Değil mi? Kümese girer öyle.
Aynen anaç beyazlardan.
Kümesin arkasında kafası inmez.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar söyleyeceklerim. Ee, kaçak daha yeni kalktı herhalde yerden. Ee, bir tanesini de zaten yakalayamadık. Ya da kalkmadıysa da videonun sonuna ben onun fotoğrafını da eklerim.
Yem uyan çıkar.
Hakikaten nereye gitti ya? Yok. Neyse sağlık olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.